Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Vanlı hemşerilerimiz. Doğrusu ben bir konuşma yapacağımı düşünmüyordum. Buraya değerli başkanımız Özge Burak hanımefendinin davetiyle bugün siz değerli hemşerilerimizle bir aradayız. Tabii biraz önce rektörümüz konuşmasını yaptı. Bakıyorum birbirinden kıymetli misafirlerimizi, hocalarımızı, hemşerilerimizi, akrabalarımızı görüyoruz. Hepsini özlemiştik bu vesileyle. Bu bir araya geldiğimiz için ben kendimi mutlu hissediyorum ve değerli başkana, bu güzel müesseseye huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli hemşerilerimiz, biraz önce rektörümüzle konuştum. Van'ın kültürüyle, Van'ın yemekleriyle alakalı, Van'ın tarihte bıraktığı medeniyetle alakalı çok güzel şeyler söyledi. Masada yine bizim İbrahim Bey vardı. Özellikle DAKA'da bugüne kadar güzel çalışmalarını izliyorduk. Rektör Hoca da dile getirdi. Birbirinden kıymetli insanların burada olduğunu görüyorum. Bazen isimlerden birilerini söylediğiniz zaman öbürleri neden benim ismim söylenmedi diye bir kırgınlık içerisine giriyor. Bu vesileyle ben gördüğüm bütün hemşerilerimden çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu kadar güzel şeyler var. Ancak rektörümüz Diyarbakır'la alakalı bir iki şey söyledi. Özellikle Van'ın içinde bulunduğu atmosferle alakalı. Ben de burada 3 dönem vekillik yapmış bir kardeşiniz. Aynı zamanda 100'e yakın ülke ziyaret etmiş bir kardeşiniz olarak Diyarbakır'da durum şöyledir, böyledir deyince biraz da yaramıza parmak basıldı. Geçmişteki Van'a bakıyorsunuz. Aslında Van'da yaşayan herkes Van'a çok büyük katkı sunmuş. Van'ın geçmişteki Ermenisi, Van'ın yerlisi, Kürdü, Türk'ü, Türkmeni, Azerisi buraya büyük bir medeniyet bırakmış. Ancak ne hikmetse son dönemde Diyarbakır'ı ziyaret ettiğimizde Diyarbakır'da bir kent havasını görüyoruz.
Belediye Başkan Vekilimiz, Sayın Valimiz, Genel Sekreterimiz burada değil ama ben onların da Van'da böyle bir çalışma başlattığını, özellikle sahil yoluyla Van'da bugüne kadar neşter atılması gereken yerlere bir çalışma başlattığını gördüm. Ancak siz Diyarbakır'da olduğunuzda gerçekten kendinizi bir kentte hissediyorsunuz. Van'ın da umut ediyoruz bir an önce bu anlayışı kabul etmesi ve Van'ın hak ettiği yere getirilmesi için hepimizin bir çaba içerisinde girmesi gerektiğini düşünüyorum. Van'ı Vanlılara anlatmaya gerek yok. Ancak bazen öyle şeyler duyuyoruz ki geçen gün bir arkadaşımız potansiyelinizin farkına varın demişti. Ben bizim Van potansiyelinin farkında olduğumuzu düşünmüyorum. Bu nedenle çok hızlı bir şekilde belki bu uykudan uyanmak, potansiyelimizin farkına varmamız gerektiğini söylüyoruz. Bakın, Van'da küresel ısınmanın bu kadar yüksek olduğu dünyada 1700 metrede yükseklikte bir deniz var. Bunu Allah hiçbir yere bahşetmemiştir. Sadece ve sadece Van'a vermiştir. Küresel ısınmanın bu kadar yüksek olduğu bir yerde 1700 metrede bir denizin olması çok büyük bir nimettir. Siz Van'dan çıkıp Şırnak'a girdiğinizde Orta Doğu'ya giriyorsunuz. Van'dan çıkıp Ağrı'ya, Iğdır'a gittiğinizde Orta Asya'ya giriyorsunuz. Dolayısıyla nasıl ki İstanbul Asya ve Avrupa'yı bir araya getiriyorsa Van da aynı şekilde Orta Doğu ile Orta Asya'yı bir araya getirmiştir. Bu kadar önemli bir coğrafyanın, üstelik Van'da biz bakıyoruz Karadeniz çok yeşil, çok güzel. Ama Karadeniz'de bir ev yapabilmek için neredeyse düz bir yer bulamıyorsunuz. Van'ın düzü var, ovası var, dağı var, denizi var, yeşili var, aynı zamanda sahili var. Dolayısıyla bu kadar önemli bir yere bizim özellikle keşke daha çok sayıda arkadaşımızın, özellikle Van'ı yöneten, yönetmekte olan, yönetme talebinde olan arkadaşlarımız burada olsaydı, küçük hesaplardan vazgeçmek lazım. Küçük hesaplardan çok hızlı bir şekilde vazgeçmek lazım. Bakın, Van'da 1 milyon 200 bin insan var. Ama bir tek AVM var. Küçük bir AVM'miz var. Oysa böyle bir yerde hele hele 600 bin, 700 bin İranlının ziyaret ettiği Van'da bugün Neredeyse 10 tane AVM'nin olması lazım. Ankara 6 milyon nüfusu var. 92 tane AVM var. İstanbul'daki AVM sayısı 200'e yaklaşıyor. Bu nüfusu Van'la karşılaştırdığınız zaman Van'da şu anda minimum 10 tane AVM'nin olması lazım. AVM yapmak isteyen iş adamları biz buraya getirmek istediğimizde çok büyük bir iştiyakla geliyorlar. Fakat gelip buradaki sistemle karşılaştıklarında tabiri caizse bir şok yaşıyorlar. Ben daha fazla da bu kadar güzelliğin olduğu yerde bizim sıkıntılarımızı, problemlerimizi anlatmayayım. Doğrusu ben Özge Hanımefendi ile yine Rektör Hoca'nın bulunduğu bir dönemde birlikte bir arkadaşlık yaptık. Bir de beraber güzel çalışmalar yaptık. Bugün yine böyle güzel bir çalışmanın meydana geldiğini görüyorum. Bütün hemşerilerimizi özlemiştik. Bu vesileyle onlarla görüşmüş olduk. Bu duygu ve düşünceler içerisinde öncelikle bu programın meydana gelmesinde emeği olan herkesi Sayın Başkan başta olmak üzere tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Gözlerin aklı yar yar, eti say gibi. Gözlerin aklı yar yar, eti say gibi. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de.